Rıfat Serdaroğlu, Saray Adabı. Bir baba oğluna niçin devlet adını koyar hiç düşündünüz mü? Oğlunun devlet gibi itibarlı, koruyucu, güçlü olmasını istediğinden olabilir mi? C H P'li olan Salih Bahçeli herhalde bu sebepten oğlunun adını devlet koymuştur. Fakat kimse Salih Bey gibi düşünmemiş ki, Türkiye'de adı devlet, soyadı Bahçeli olan başka bir kişi bile yok. seksen milyonda bir tane yani. M H P'lilerin devletin başına devlet gelecek diye bağırdıkları, Devlet Bey hiçbir zaman devletin başına gelemeyeceğini anlayınca, tüm geçmişini, tüm söylediklerini yalayıp yuttu ve sonunda sarayın yolunu tuttu. Erdoğan'ın Fethullah Hoca ile aynı olan menzilini o da varır mı? Beraberce göreceğiz. Bize düşen ömrü boyunca yalnız yaşamaya alışmış saray acemisi Bahçeli'ye, saray adabını anlatmak ve ona yardımcı olmaktır. Hadi başlayalım bakalım sonu nereye varacak? Sayın Bahçeli, öncelikle ve ivedilikle Erdoğan'ın sizin için söylediği hırsız, P K K destekçisi, şeytan, ruhsuz, vampir, müfteri gibi hakaretleri lütfen unutun. Ve reisi gördüğünüz her yerde ayağa kalkıp başınızı öne eğin. Kendileri yeryüzünde Allah'ın elçisi, padişahlar gibi olduğu için doğrudan yüzüne bakılmaz, taş olursunuz. Yapınız ve tercihiniz gereği sizin haremle bir ilişkiniz olmayacağı için size bu yönde bir nasihata gerek yok. Saray entrikalarından uzak durun. Aynen dilsiz kalfa gibi gerekirse hiç konuşmayın. Sallayın başınızı, alın maaşınızı, sürün sefanızı. Mesela Erdoğan'ın kıymetlisi Yasin Aktay yine Türk ırkı diye bir ırk yoktur derse sakın itiraz etmeyin. Haklısın kardeş havasında selam verip geçin. Laiklik yeni anayasada olmamalıdır diyen Hüdapar adlı Hizbullah'ın partisinin başkanı ile arada bir kahve içip dostluğunuzu arttırın. Gördüğünüz yerde kolunu havaya kaldırın. Yıllarca Kürt olduğumu dile getiremedim. Habur'u görünce reis gibi hislenip göğsümü gere gere ben de Kürdüm diyen saatçi Zafer Çağlayan'ı görünce haklısınız, ben de Siverekli olduğumu söyleyemedim diye saatçiye moral verin. Güneydoğu Anadolu bölgesine Kürdistan diyen Mehdi Eker'i hay ağzını öpeyim diye kutlayın. Sakın ola ki anayasanın ilk dört maddesi değiştirilemez diye ısrarcı olmayın. Dünya dönüyor, siz de dönüverin. Reis başkan olduğuna göre P K K ile Oslo'da, İmralı'da ve Kandil'de yapılacak görüşmelere siz katılın. Hakan kardeşiniz de yanınıza aldınız mı tamamdır. Hiçbir çıyan size dokunamaz. Ülkenin tüm sınır kapılarını Habur'a benzetiniz. Askerimizi, polisimizi, insanlarımızı öldüren P K K'lılar yine davul zurna eşliğinde gelsinler. Silahlarını bırakmasalar da beraberce kardeşlik şarkıları söyleyip Cudi'de pikniğe çıkın. Fakat kendinizi kollamayı ihmal etmeyin. Duşakabinoğulları, Bornozoğullarından sonra siz de Püskevitoğulları güçlerini sarayın hassa askerleri arasına sokun.
Sayın Bahçeli, siz siz olun, sakın Pensilvanya'ya gitmeyin. Çünkü hoca efendiniz Attak'a gitti. Bu yaştan sonra Suat Kılıç muamelesi görüp reisten dayak yemek size çok ağır gelir. Ama illa bir yere gideceğim diyorsanız Reza Zarrab'ı ziyaret edin. Hayırsever çocuğun hayrından siz de yararlanın. Gün akşam olmak üzere be devletlim. Dün doğduk, yarın öleceğiz. Haysiyetmiş, onurmuş, vatanmış, sözünün eri olmakmış, dürüstlükmüş, boş ver gitsin. Bunlar karın doyuruyor mu? Münker ve Nekir soracak, ya devlet İbnül Samiye. E sen de onlara anlatırsın gari. Bizden uzak ol, cehenneme direk ol. Sağlık ve başarı dileklerimle Rifat Serdaroğlu.